Casper'ın oyunculara çok güçlü ürünler sunduğu Excalibur markasının çok ilginç ve bir o kadar da başarılı ürünüyle birlikteyiz. Bu videoda fiyatına göre sunduğu özelliklere çok şaşırdım ve tüm oyuncuların hayallerini süsleyen bir monitör incelemesiyle sizlerleyim. Excalibur'un 27 inç 300 Hz'lik curved yani kavisli oyuncu monitörünü inceliyoruz. Bulunduğu fiyat aralığında 300 Hz tazeleme hızını sunan tek monitör ve 1 milisaniye tepkime süresi, 300 Hz yenileme hızı, kavisli ekranı ve panel kalitesiyle birlikte bu fiyatta alabileceğiniz en gelişmiş oyuncu monitörlerinin belki de başında geliyor. Gelin Excalibur 27 inç 300 Hz Curved oyuncu monitörünü birlikte tanıyalım. Bir kere 300 Hz ne demek diyecek olursanız oyunlarda akıcı bir görüntü deneyimi demek ve aynı zamanda akıcı bir arayüz kullanımı demek. Hiçbir şey yapmasanız bile sadece bilgisayarınızın ekranında imleci hareket ettirdiğinizde 300 Hz'in ne kadar fark ettiğini görüyorsunuz. Ve söz konusu oyunlar olduğunda 300 Hz tazeleme hızı demek, oyunların eriştiği tüm FPS değerlerindeki akıcılığı gözle görebilir olmanız demek. Örneğin bilgisayarınız GTA 5'te 160 FPS veriyor olabilir ancak siz daha düşük hertzlerde bir monitöre sahipseniz bu akıcı deneyimi aslında tam olarak göremiyorsunuz. Ancak Excalibur 27 inç 300 Hz oyuncu monitörü ile birlikte oyunlarda eriştiğiniz tüm kareleri görüp çok akıcı bir görüntü deneyimi yaşıyorsunuz. Ayrıca 1 milisaniye tepki süresiyle de birlikte rekabetçi oyunlarda çok başarılı bir performansa sahip. Örneğin genellikle Counter Strike ya da Call of Duty gibi oyunları, rekabetçi oyunları oynadığınız zaman her hamleye anında tepki verebiliyorsunuz. Böylelikle çok performanslı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ayrıca bu monitör 400 nit parlaklık değerine de sahip. Hatta şu anda stüdyo ışığı vurduğu halde ekranın ne kadar net olduğunu da görüyorsunuz. 400 nit parlaklık seviyesi sayesinde hem oyunlardaki en ince detaylara kadar parlak bir görüntü görüyorsunuz, hem de dizi film izlerken de canlı bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Excalibur 27 inç 300 Hz'lik monitörde Fast VA paneller kullanılmış. Bu panel derin siyahlarla yüksek kontrast oranı sunuyor ve böylelikle çok daha etkileyici bir görsel deneyim sizi bekliyor. Aynı zamanda bu monitörün kavisli olduğunu da söyledim. 1500R'lık bir kavis derecesine sahip. Özellikle 27 inç boyutunda ben kavisli ekranları çok seviyorum. Böylelikle tüm bilgiler, oyunlar gözünüzün önünde toplanıyor. Hem çok daha güzel görünüyor hem de aynı zamanda monitörün tamamına hakim olmanızı kolaylaştırıyor. Aynı zamanda Excalibur'un bu monitörü çoklu görevler için de muhteşem. Örneğin şöyle bir şey hayal edebilirsiniz. Belki de aranızda birçoğunuz oyun yayıncısı olmak istiyor, stream yapmak istiyor. Excalibur 27 inç ile birlikte ekranın bir köşesinde oyun oynarken bir köşesinde oyun canlı yayınınızın rejisini kontrol edip bir yandan da chat'i okumanız mümkün. Ekranı 3 farklı parçaya bölerek aynı anda birçok farklı işlemi gerçekleştirebilirsiniz ve böylelikle oyun yayınınızın karşı tarafa daha profesyonel, kusursuz iletilmesini sağlayabilir.
sürekli yönetebilirsiniz. Aynı zamanda chatten de kopmamış olursunuz. Tabii yine aynı zamanda tasarımcılar için de burada örnek verebiliriz. Bir yanda Photoshop'la bir görsel tasarlarken ya da banner tasarlarken bir yandan da farklı işlerinizi yapmaya devam edebilirsiniz. Özellikle curved olduğu için de ve 27 inçlik geniş ekran alanıyla da birlikte multitasking özelliği çok güçlü bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Monitörün 2 adet DisplayPort 1.4, 2 adet de HDMI 2.0 girişi mevcut. Kutu içerisinden DisplayPort da geliyor ve 300 Hz'den tam anlamıyla yararlanmak istiyorsanız DisplayPort'la kullanmanız gerekiyor. Yok ben HDMI bağlamak istiyorum derseniz de burada da 240 Hz'e kadar yine akıcı bir şekilde monitörü kullanabilirsiniz. Tabii ki bununla da birlikte Nvidia G-Sync ve AMD FreeSync teknolojilerini de destekliyor. Bu her iki teknolojide sahip olduğunuz ekran kartına göre bilgisayarınızda oyun oynarken yaşayacağınız takılmaların, görüntü bozukluklarının önüne geçerek size çok daha iyi bir oyun deneyimi yaşatıyor. Ben de bu monitörü kullandığım süre boyunca özellikle 300 Hz'in deneyimini yaşamak için birçok FPS oyununda deneyimledim. Bir kere hem curved ekran sizi daha da içine çekiyor. Oyunla birlikte böyle bütünleşiyorsunuz. 27 inçlik genişlik zaten ideal. 1 milisaniye tepkime süresiyle çok hızlı aksiyon alabiliyorsunuz. Ve tüm bunların yanı sıra 300 Hz sayesinde saniyede 300 kare yenilenebilen ekran size oyunun her bir karesini, deneyimini çok güzel bir şekilde yaşatıyor ve çok akıcı bir oyun deneyimine sahip oluyorsunuz diyebilirim. Öyle ki bence profesyonel sporcu olma hayali olan kişilerin bile rahatlıkla tercih edebileceği özellikle bir monitör. Günümüzde neredeyse birçok oyunda 300 Hz'e ulaşmak oldukça zor ve tüm bu özelliklerin bu fiyat aralığında verilmesiyle de birlikte fiyatında rakipsiz bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda sizlerle birlikte Excalibur 27 inç 300 Hz tazeleme hızına sahip curved oyuncu monitörünü inceledik. Bu ürünün detaylarını öğrenmek için videonun açıklamalar kısmına göz atmayı unutmayın. Beni çok heyecanlandıran bir ürün oldu ve eminim ki oyun tutkunlarının da bayılacağı bir monitör olmuştur. Tabii ki bir içerik üreticiyseniz, profesyonelseniz de yine curved ekranın avantajları 27 inç genişlik ve uygun fiyat burada sizin için de kriter olabilir. Aynı zamanda bu monitör VESA bağlantı standartını da destekliyor. Böylelikle isterseniz sabit ayağıyla kullanabilirsiniz, isterseniz VESA destekli farklı ayaklara takabilir ya da dilerseniz duvara da monte edebilirsiniz. Sorularınız ve yorumlarınız varsa mutlaka bana da iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.